Showroom'dayız. Konuyu aslında daha detaylı konuşacağız uzmanıyla birlikte. Hemen şu anda e, yanı başımda Korhan Önder var, otomotiv e, yazarı. E, artış e, yaşanıyor baktığımız e, zaman, bir taraftan da hareketlilik var. E, öncelikle bu artışı konuşalım, hemen ardındansa sebeplerini.
Teşekkürler Mehmet Bey. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Dediğiniz gibi tabii sıfır kilometre araç fiyatlarında da bir artış var. İkinci elde bu yansıyor. Sıfır araç fiyatlarındaki e, artışın sebebi bulunamazlık. Özellikle e, Rusya-Ukrayna savaşındaki gerginlik, çip krizi ve döviz kurlarındaki maliyetlerdeki artış e, iyice makası ve havuzu e, daraltmış durumda. Hal böyle olunca tabii ki sıfır kilometre araç fiyatındaki e, arz azalışı ikinci ele de yansıyor. Çünkü insanlar araçlarını takasa getirmedikleri sürece, ellerindeki araçları pazara vermedikleri sürece ikinci elde de bir darboğaz yaşanıyor. Şimdi tabii Covid ve pandeminin etkisini artık tamamen kaybetmesiyle beraber okulların da önümüzdeki hafta kapanması, önümüzdeki Kurban Bayramı bir aya yakın bir süre kaldı artık önümüzde. Ee, insanların mobilitesini, yani tatile çıkmasını ve memleketine gitme e, isteklerini arttıracak. Bu da hali hazırda tabii ki bir hareketlilik sağlıyor ama insanlar showroom'a geldiği zaman az önce bahsettiğimiz e, arzdaki azalış e, fiyatları otomatikman etkiliyor. yüzde yirmi beş dediniz, evet, bazı sektör temsilcileri bu rakamı zikrediyorlar. Biraz iddialı olmakla beraber belki bir iki ayda değil ama yıl sonuna kadar bunu kademeli olarak görebiliriz. Çünkü hali hazırda e, nikel ve çelik üretiminin çoğu Rusya'dan kaynaklanıyor. E, Çin ve e, Rusya pazarındaki bu gibi sıkıntılar ki Şangay'da da biliyorsunuz Covid önlemlerinden kapanmalar ya, e, meydana geldi. Bu lojistiği ve ülkemize gelen ithal araçları da tetikledi. Dolayısıyla sıfır araçlardaki şu anda son iki üç günde bazı markalarda yüzde on beş bir artış, yüzde yirmi yansıdı sıfır araç fiyatlarındaki artış ikinci ele de doğrudan bir yansıma olarak geliyor. Yani bunu bir tsunami etkisi olarak Mehmet Bey görebiliriz.
Yani şöyle algılamak gerekiyor o zaman baktığımız zaman sadece e, Türkiye'de yaşanan artışın Türkiye özelinde değil, dünya genelinde yaşanan çalkalanmayla birlikte Türkiye'de de fiyatların bir o kadar artışını görüyoruz.
Tabii ki biliyorsunuz inşaat ve otomotiv Türkiye'nin en önemli iki kaleminden bir tanesi. Biz ihracat yapıyoruz ama yüzde elli yüzde altmış Mayıs ayında ithalatımız da var. Ürettiğimiz araçların çoğunu da yurt dışına ihraç ediyoruz bildiğiniz gibi. Dolayısıyla hani ülkede üretilen tüm araç iç pazara verilmiyor. Ee, bizim dışımızda, yani Amerika'da işte Fed'in aldığı kararlar, Avrupa Merkez Bankası'nın aldığı kararlar hep bazı olumsuz sinyaller verdiği için hemen otomotiv sektörünün de ateşi yükseliveriyor. Dolayısıyla ikinci eldeki fiyatlardaki artışın olma düşüncesi evet, e, bir an önce yatırımcılar e, ellerinde eğer nakitleri varsa, imkanları varsa vakit kaybetmeden evet değerlendirmelerini ben de tavsiye ediyorum.
Şimdi siz e, piyasayı da sahayı da çok iyi biliyorsunuz. Geldiğinizde bu hareketi nasıl görüyorsunuz? Vatandaş gerçekten e, ikinci ele yöneliyor, e, fiyatlar yükseliyor, alış gerçekleşiyor mu?
Şimdi şu noktada iyi bir yatırım enstrümanı oldu biliyorsunuz Mehmet Bey. Pandemi dönemiyle beraber E, araçların az bulunması, döviz, altın gibi noktalarda e, tüketicileri daha karlı bir yatırım enstrümanı olması sebebiyle otomotive de yönlendirdi. Şu anda sektör temsilcileriyle konuştuğumuz zaman e, son kullanıcıların yarısına yakını evet araçları kullanmak için ama yarısından belki bir tık fazlasının yatırım amaçlı araç talebinde olduğunu görüyoruz. Ee, bu da tabii ki sektördeki darboğazı bir tık daha artırıyor. Eskiden firmalar müşteri peşinde koşarlardı. Şu anda vatandaşlar ya da müşteriler araç bulabilmek için bayilerin kapısını aşandırır bir durumda. Şu anda da görüyorsunuz vatandaşlar bakıyorlar araçlara ama alma durumu e, elimizi çabuk tutmamız bir noktada vatandaşların daha fazla fiyatlar yükselmeden, artışlar daha feasible olmadan e, bu süreci değerlendirmelerini ben tavsiye ediyorum Kurban Bayramı'na kadar.
Korhan Önder, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.
İkinci